Selam dostlar. Nasılsınız? Bakalım fırtınadan ağaçlar devrilmiş mi? Bir dedim dolaşalım şöyle. Oo, suyun içine girdik. Bayağı bir yağmur yağmış.
Ben sana çamur dedim yolda hanım. Sen beni niye çamura soktun?
Arabanın tekerlekleri yıkanıyor daha iyi. Havuz gibi su dolmuş.
Onun için, onun için yavaş gidiyorum zaten.
Bak ağaç devrilmiş orada. Gördün mü? Bakalım başka yerlerde devrilmiş bayağı. Şey fırtına şeyle esmiş sanırım.
Ha, büyük ihtimalle buralara geldiydi.
Evet. Neyse geri geldi Allah'tan.
Buralardan, buralardan geri geldi. Buralara konmuştur. Çatısı müsait çünkü buralar.
Burası Sakatlar Derneği. Bu da minibüsü. Allah herkese yardım etsin. Ağaç devrilmiş. Kökünden sökülmüş ağaç. Başka da bir şey yok sanırım. İki tane ağaç devrilmiş. Aa, burada da sökmüş bir tane ağaç fırtına bak devirmiş. Şurada da devrilmiş ağaç. Üç tane ağaç devrilmiş. Bir tane de bizim orada devrilmiş, kesmişler.
Miş. Söğüt.
Söğüt ağacı mıydı o? Değildi.
Söğüt. Akasya.
Akasya evet.
O akasya'ydı. O akasya'ydı.
Üç tane ağaç. Buradaki ağaçlar da kırmış herhalde.
Hmm.
Baksana hep dallarını yıkıp. Aa, bir tane de orada kırılmış ağaç sanırım. Evet. Yere değmiş dalları. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Her taraf şey olmuş yapraklardan, şeylerden, fırtınadan. Yani olmuş.
İçimde araba mı var benim?
Bilmiyorum.
Var ya lan.
Olabilir.
Bir yerde moloz çıkmış.
İnşaat var demek. Bizim köşedeki ağacımız devrilmiş.
Bu ne diyor? Pembe ağacı.
Onu kesmişler. Dallarını da buraya atmışlar.
Köşedeki ağacım.
Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın, dostça kalın dostlar.